Efendim, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yeni yönetmeliğine göre artık konutlardan evsel katı atık ücreti bedeli alınacak. Bu uygulama ödemeler 8 Aralık Pazartesi günü itibarıyla da başlayacak. Detaylarına ilişkin ayrıntılı bilgi aktaralım sizlere. 8 Aralık itibarıyla başlayacağını belirtmiştik ödemelerin. Son ödeme tarihi de 30 Aralık 2025 olacak. 30 Aralık tarihine kadar evsel katı atık bedelleri, ücretlerini ödeyebilirsiniz. Peki nasıl ödeyebilirsiniz? Bunun da detaylarına bakacağız. Eski Genel Müdürlüğü'nce Tepebaşı ve Odunpazarı Belediyeleri adına toplanacak 2024 yılı evsel katı atık ücret ödemenizi unutmayın diyelim, hatırlatalım ve evsel katı atık ücreti nedir? Bununla ilgili de detaylı bir açıklama yapılmış Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bu açıklamayı da hemen aktaralım. Evsel katı atık ücreti belediyelerin çevre temizlik hizmetleri amacıyla hanelerden ve iş yerlerinden aldığı bir hizmet bedelidir. Resmi adıyla evsel katı atık toplama, taşıma ve bertaraf ücreti olarak geçer. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın atık su, altyapı ve evsel katı atık bertaraf tesisleri tarifelerine ilişkin yönetmeliği kapsamında alınacak bu ücret Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından Tepebaşı ve Odunpazarı ilçe belediyelerine bağlı mahallelerde yaşayan konut abonelerinden toplanacaktır. Çöplerin toplanması ve taşınması görevi ilçe belediyelerine ait olduğu için toplanacak bu ücret ilçe belediyelerine doğrudan aktarılacaktır. Peki bu ödemeleri nasıl yapacaksınız? Bunun detaylarına bakalım. Öncelikle kendi adına su aboneliği bulunan vatandaşlar ödemelerini ESKİ'nin resmi web sitesinden www.eskisehir-eski.gov.tr adresi üzerinden evsel katı atık borç ödeme modülüne e-devlet şifresiyle kimlik doğrulaması yaparak ödeme gerçekleştirebilecek. Yine aynı modül üzerinden KVKK gereği üye girişi oluşturarak ödeme yapabilecek. Eski Yunus Emre Halk Çarşısı, sıcak sular ve Vişnelik veznelerinden nakit veya kredi kartıyla ödemelerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Yine Büyükşehir Odunpazarı ve Tepebaşı Belediyesi veznelerinden nakit veya kredi kartıyla da ödeme yapabileceksiniz. 2024 yılı evsel katı atık ücreti borçlarını bu şekilde ödeyebilirsiniz. Peki başkasının adına su aboneliği olup ödeme yapacak vatandaşlar nasıl ödeme gerçekleştirecek? Bununla ilgili de abonelik sahibine ait TC kimlik numarasıyla Eski Yunus Emre Halk Çarşısı, sıcak sular ve Vişnelik veznelerinden nakit veya kredi kartıyla ödeme yapabilecekler. Yine Büyükşehir Odunpazarı ve Tepebaşı Belediyesi veznelerinden nakit veya kredi kartıyla ilgili borç ödemelerini gerçekleştirebilecekler. 8 Aralık Pazartesi günü itibarıyla ödemeler başlıyor. Son ödeme tarihi de 30 Aralık 2025. Bunun hatırlatmasını yapalım.